Abi hoş geldin.
Hoş bulduk baba.
Nasılsın abi?
İyiyiz. Sen nasılsın Muzo baba?
Hamdolsun vallahi biz deyiz, sağ olasın abi. Abi sosyal medyadan mı görüp geldin?
Gecenin... Evet aynen sosyal medyadan gördüm geldim.
Nereden geldin abi?
Baba Ankara'dan geldim.
Allah kaza bela vermesin abi.
Amin. Tır şoförüyüm. Ve Muzo Baba'yı ziyaret ettik bu saatte.
Allah kaza bela vermesin abi.
Şırdan nasıl yenir baba? Şırdan kimyonunu da atarız önce. Bolcarak. Ve pul biberimizi atarız.
Bir tadına bak bakayım abi.
Evet.
Geldiğine değmiş mi?
Bu mumbardır abi. Muzo Baba'nın ellerine sağlık.
Afiyet olsun abi.
Mumbar. Harikalar yaratıyor. Ellerine sağlık Muzo.
Afiyet olsun abi. Ayağına sağlık abim benim. Allah razı olsun.
Eyvallah baba.
Eyvallah abim benim. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abim benim.
Baba sen nereden geldin?
Baba ben de İstanbul'dan geldim abi.
<laughs> Afiyet bal şeker olsun baba.
Sağ ol abi, eline koluna sağlık.
Bu kaçıncı daha? Yedinci mi sekizinci mi?
Vallahi sayamadık abi daha.
<laughs> İyi baba, eksik bir şeyimiz var mı?
<laughs> Eline koluna sağlık abi. Estağfurullah. Hiçbir zaman olmaz.
Afiyet bal şeker olsun kardeşim, ayağına sağlık.
Sağ ol abi.
Allah Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah.